Taze soğanlı, zeytinyağlı taze baklamız pişti. Muhteşem fresh bir lezzeti oldu. Üzerine yoğurt ve biz taze soğan ve taze sarımsakla tüketiyoruz. Siz nasıl arzu ederseniz hepinize afiyet olsun. Merhaba değerli takipçilerim. Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ege usulü zeytinyağlı bakla yapıyorum. Baklarım 1 kilo, temizlenince 750 gram kalıyor. Ege usulü baklamızda 3 adet taze sarımsağımız, 1 demet taze soğanımız var. Biz Egeliler baklayı taze soğanla pişiririz. 1 demet dereotum var. Dereotumun şu kadarını içine koyacağım. Burası da üzeri süslemek için. 1 yemek kaşığı un. Unumuzu suyla iyice çırpıyoruz. Bu unla limon amacı baklamız doğrandıktan sonra oksitleniyor. Oksitlenmemesi için içine yarım limon sıkıyorum. Limon şart. Kararmaması için yarım limon, 1 yemek kaşığı ununu iyice çırpıyoruz. Şimdi baklalarımızın iki ucundan alıyoruz. Bu küçük, bunu ikiye bölmemize gerek yok. Böyle büyükse baklamız şu şekilde ortadan bölüyoruz. Küçükleri bu şekilde yeterli. Sadece uç kısımlardaki siyahını alıyoruz. Bu şekilde bekleyecekler. Taze soğanlarımızı ince değil 2 santim büyüklüğünde kesiyoruz. Çünkü içinde kaybolmasını istemiyoruz. Bu şekilde iri iri. Bir demet taze soğan, 3 adet de sarımsağımız var. Sarımsak çok güzel, taze sarımsak lezzet veriyor. Baklaya çok yakışıyor. Dereotumuzu ikiye ayırıyoruz. Sap kısımlarını pişerken içine koyacağız. Sap kısımlarını atmıyoruz. Pişerken de bu dereotunun aroması baklaya geçiyor. Mutlaka bunu yapın.
Bu sap kısmı ziyan etmiyoruz kesinlikle. Şimdi bu kısmı da süslemede kullanıyoruz. En son şöyle 2 santim büyüklüğünde. Fazla ince kesmeyin, dereotunun bu ince yaprakları görünsün. Bunu süslemede yemeğimiz pişip soğuduktan sonra kullanacağız. Şöyle iki tabak ayırıyoruz dereotumuzu. Bir servis tabağı da yeşilliklerimiz. Şimdi arkadaşlar 20 dakika unlu limonlu suda bekledi kararmaması için. Bakın hiç kararmadı. Şimdi bunu ben bir su durulayacağım. Üzerindeki ununu temizleyeceğim. Suyu süzülecek. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyoruz. Yarısını ayırıyoruz. Doğramış olduğumuz taze soğan ve sarımsağı ilave ediyoruz. Soğanlarımızı hafif sote yapıyoruz. Çok öldürmüyoruz. Bu yeterli. İçerisine 2 adet kesme şekeri, 1 tatlı kaşığı tuz, daha sonra yıkayıp kuruttuğumuz, unundan arındırdığımız baklalarımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Sararmasını bekliyoruz. Mutlaka sarartın, yoksa baklanız haşlama gibi lezzetsiz olur. Kısık ateşe alıyorum şimdi ben kahve ocağına. Bir 10-15 dakika sararmasını bekliyoruz. 1 yemek kaşığı una şöyle bir yarım su bardağı su ilave ediyoruz. Unumuzu eritiyoruz soğuk suyla. Unumuzun pişmemesi lazım dökünce. Pütür kalmadığını emin olun. Daha sonra şöyle üzerine ilave ediyoruz. 10 dakika sarardı baklamız. Ağzı kapalı. Kendi suyunu saldı şu anda bakla. Kendi suyunda 10 dakika bu şekilde. Daha sonra üzerine 1,5 su bardağı 200 milim 300 milimlik kaynar su döküyoruz.
Üzerine de şöyle limon koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte bir 15-20 dakika pişecek. Yemeğimiz 15 dakika pişti. Bu şekilde. Bakın limon koyduğumuz için hiç kararma yapmadı. Şimdi 1,5 su bardağı kaynar su koymuştuk. Bir suyu azaldı. Şöyle bir su bardağına daha yakın su koydum. Bu aşamada içerisine iri saplarını koyuyorum. Bu pişerken rengi soluyor ama bunun dereotunun lezzeti pişerken mutlaka koyun. Baklaya lezzet katıyor. Bu çok önemli. Tekrar bir 15-20 dakika kısık ateşte pişmesini bekleyeceğiz. Yemeğimize bakıyoruz. Evet, rahatlıkla çatal giriyor bakın. Parçalanmak üzere. O yüzden yemeğimizin altını söndürüyoruz. Toplamda yarım saat pişti. Şimdi kapağını kapatıyorum. Ocağın altını kapattım. Yarım saat soğumasını bekliyoruz. Zeytinyağlı olduğu için soğuk servis yapacağız. Yemeğimiz pişti. Yarım saat soğudu. İçindeki limonları alıyorum. Şöyle doğramış olduğum dereotun bir kısmını ilave ediyorum. Daha sonra karıştırıyorum. Baklalarımızı ezmeden, ziyan etmeden karıştırıyoruz. Daha sonra servis tabağına alıp baklayı bakın yarım çay bardağı yağ koydum. Bakın yağsız oldu, görüyor musunuz? Şimdi bütün zeytinyağlıların üzerine koyduğumuz gibi tekrar biraz zeytinyağı gezdiriyoruz şu şekilde. Bakla çok seviyor yağı. Bir de bu çiğ zeytinyağı koyduğumuz için lezzeti iki katına çıkıyor şimdi. Mutlaka yağınızın yarısını ayırın. Piştikten sonra, soğuduktan sonra üzerine dökmek için. Biraz daha koyalım. Şimdi servis tabağına alıyorum baklamı. Baklam hazır.
Taze soğanla pişirmiş olduğum taze baklam fresh, zeytinyağlı, şahane bir taze soğanlı, zeytinyağlı taze baklamız pişti. Muhteşem fresh bir lezzeti oldu. Üzerine yoğurt ve biz taze soğan ve taze sarımsakla tüketiyoruz. Siz nasıl arzu ederseniz hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu. Şimdi tadım zamanı, bakın. Yumuşacık olmuş, erimeye yakın. Tam yarım saat pişti. Muhteşem fresh bir lezzet. Hepinize öneriyorum. Afiyet olsun.